Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir P U B G Mobile videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Karakin haritasındayız ve One Man Squad yapıyoruz. Bakalım nasıl bir bölüm, nasıl bir maç olacak göreceğiz hep birlikte. Bence güzel bir maç olacak. En azından öyle umuyorum. Yani en azından umalım değil mi? <laughs> Olacak olacak. Bu arada G otuz altı C bulduk. İki tane G otuz altı C bulduk. Bir tanesi işimize yarar. Neyse dursun bakalım bir. Belki mermisi biter bir tanesinin. Şarjör değiştirene kadar diğerini alırız. O yüzden dursun. Sırt çantası bulduk. Level üç çok güzel bence. M dört yüz on altıyı alalım bence bir tanesinin yerine. Zaten ikisi de beş elli altı ile çalışıyor. En azından farklı silahlarımız olsun. Aynen. Scar'ı geçtik tabii ki. Evet. Bütün bu arada sis bombasını bence alalım. İşimizi görebilir. Hedef birincilik. Birinciliğin üstüne bir de tabii ki kill. E, kill rekorunu kırmak. Tabii ki asıl amaç ise eğlence her zamanki gibi. Bu arada iki x bulduk sanırım. Onu aynen M dört yüz on altıya taktık. Bu arada güzel mermi bulduk ha. Yani molotof da alalım hadi. Güzel mermi bulduk. Bayağı fazla bulduk. üç yüz tane mermi bizi iki maç idare eder. Bırakın bir maçı. Buraya az önce girdik sanırım ya. Yalnız Karakin'de adam her zaman çıkardı karşımıza. Hayret, bu sefer bir hareketlenme yok. İlginç bir şekilde. Gerçekten ilginç. Diyecektim ki arkadaşlar, tabii ki silah sesleri duyulmaya başladı. Bomba sesleri olsun, silah sesleri olsun. O tarafa doğru bir gidelim. iki x bulduk değil mi? Aynen. iki x'imizle bir yargı dağıtsak aslında mükemmel olur ama adamları görebilirsek tabii. Şu dağın tepesine çıkalım. Oradan belki bir şeyler fark eder görürüz. Bu arada Karakin'de şu küçük kulübelerde de gerçekten çok güzel ihtiyacımız olabilecek şeyler oluyor. Bakalım bakalım. Büyük ihtimalle arkadaşlar buradan şu kısımdan bir çatışma sesleri duyuldu diyecektim. Şu taraftan gelen çatışma sesleri var. Zaten Karakin'in ana bölgesi burası. Bu arada alan nereye vermiş? Alan içindeyiz en azından. Gördüm adamları. Bakın şuradalar.
Şu taraftan adam sıkıyor. Şu taraftan bir yerden o kişilere adam sıkıyor. Bu arada ora ikili takım herhalde. Sanırım hop burada biri düşmüş. Üf, resmen beleşçilik yaptık. Resmen beleşçilikti yani. Başka hiçbir şey değil. Vurmuşlar. Ama şöyle düşünelim. Eğer burada biri vurduysa demek ki yakınlarda birileri var. Ben bir şarjör değiştireyim. Zaten bu taraftan da sıkıyorlar. Şu ana kadar bir kill alabildik. O killimiz de yalnız şu an keklik gibi koşuyoruz ha. Kabak gibiyiz yani ve vurdular. Yatar, yatamıyorum da. Gördüm nereden vurduğunu arkadaşlar. Sakin. Neredesin? Göster bana, kafanı vurayım. Hadi yavrum be. Şu taşın arkasında. Hop. Nereye sıktığımı da bilmiyorum. Nereden sıktı o ya? Oha. Güzel sıktı. Demek ki yani şey varmış, dürbünü güzel. altı x falan, sekiz x falan. Gerçi sekiz x olsa tek tek atardı. Otomatik atamazdı. Bu otomatik ardı ardına attı. Demek ki altı x dört x dürbünü varmış. Bizde kabak gibi otları da yok. Kabak gibi yatınca aldı bizi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bu da böyle olsun. O zaman yeni bir maç daha açıp gelelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, açtık yeniden maçımızı. Al Hayik diye bir bölgeye atladım. Atlayan insanlar var, görüyorsunuz siz de. Olsun, bizim için fark etmez. Hemen şöyle bir yere inebilirsek bizim için yeter. Scar bulduk yalnız. Bu Karakin'de fark ettiğim şeylerden biri de güzel silahları çok çabuk bir şekilde bulabiliyoruz. Bence böyle de olması gerekirdi. Çünkü çatışmaya çok hızlı bir şekilde giriyoruz burada. İster istemez. İstir yalnız. İstir istemez çok hızlı bir şekilde giriyoruz. O yüzden böyle olması gerekirdi ve böyle oldu. Bence güzel olmuş. Burada yine G altmış üç C bulduk. Olsun, Scar'la devam edeceğim şimdilik. İkinci seviye polis yeleğimiz ve birinci seviye kaskımız var. Kaskı yükseltirsek güzel olabilir. Bir bakalım, vektör falan filan var. Geçtik. Uzun şarjör beş elli altı alalım. M on altı tabii ki ihtiyacımız yok şu anda. Silahlarımız gayet güzel seviyede. Sadece belki G altmış üç C yerine bulabilirsek mini falan alabilirim. Çok yakınımızdan sıkıyorlar. Sesler çok yakından geliyor.
Neredesin be kuzum? Yalnız bugün de neredesin yavrum? Neredesin kuzum? Buralarda bir yerde adam var da. Ayak seslerini duyuyorsunuz. Hop. Orada bir arkadaşı öldürdü. Uf, canımızı çok sağlam azalttı. Arkadaşlar bu canla çatışmaya girmeyeceğim. İnşallah var. Oo. Ne sargı bezi ne ilk yardım kiti, hiçbir şeyimiz yok. Hop, sargı bezi bulduk, güzel. Hemen basalım hızlıca. Şöyle şuraya çökelim mi? Çökelim. Hızlı bir sargı bezi yapalım. Canımızı yüzde yetmiş beş haline getirebilirsek getirelim. Bütün hepsini kullanacağım sargı bezlerini zaten. Şöyle şarjörümüzü de değiştirelim. Bir de üstüne enerji içeceği. Evet, gel şimdi bakalım neredesin? Şimdi neredesin? Güzel oynuyordu ama. İhtiyacımız olan bir şey yokmuş. Çıkar kafanı, çıkar kafanı. Çıkarmayacak o kafamı. Kafamı. Kafasını. Ya bizden adam kaçmaz kaçmaz. Ne kadar iyi oynarsa oynasın. Karşısında biz varız. Karşısında Gasfyper var. Evet, hemen ilk yardım kitini basacağım. Canımız iyi değil çünkü. Güzel, şimdi buraya bir adam atlamıştı zaten de. Yani bizim gördüğümüz bir atlamıştı. Bizden sonra veyahut da bizden önce atlayanlar da vardır illaki. Çünkü iki kişi de o öldürmüş. Ama burada daha adam olacağını sanmıyorum ama yine de tedbirli olmakta tabii ki fayda var. Loot'a da ihtiyacımız yok. Çok fazla mermimiz var zaten. O yüzden bir tek e, kask kafama takılıyor. Bir de bir güzel bir hücum yeleği bulsak güzel olabilir, olur. Yani bu arada ikinci seviye mi? iki x. iki x atalım. Şurada üç x vardı. üç x'i G altmış, pardon G otuz altı C'ye takalım. Bir bakınalım etrafımıza da. Pek de birileri yok sanırım.
Vallahi arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, pek de kişi yok etrafımızda. Alan nerede? Hmm. Ayak seslerimi duydum. Yok yok. Bence biz buradan nereye gidelim biliyor musunuz? Şuraya gidebiliriz. Ya da bir yola bir çıkalım. Bir şansımız. Hop loot. Pardon loot diyorum. Drop indi. Ve şurada adam var. Şuradan da inen adam var. Hadi be, göremedim onu. Drop'a gelen adam sayısı fazla. Biz drop'a gitmeyelim o yüzden mal gibi. Gidenleri avlayalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şurada. Ah, bulamadık bir dört x altı x ya. Vallahi billahi ya. Bu arada bunlar ikili takım sanırım. Vallahi gideceğim gideceğim. Yani drop'a değil de şu şarjörümü bir yenileyim. Adama gideceğim. O evin içinde adam çıkmadıysa pencerenin birinden. Çıkmış da olma ihtimali var. Ama o adam bulacağım bir şekilde. Şu eve bir girelim. Bayağı temkinli girmemiz lazım. Bak bak bak. Ne oldu lan? Ha? Adam geliyor. Çok güzel. Şimdi şu şarjörü bir yenilemek istiyorum hızlıca. Neredesin? Hop. Bunu da aldık. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel hatta. Fakat adamın hiçbir şeyi yokmuş eşyası. Drop. Hop hop. Of. Vallahi arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. Çok güzel öldürdü yine. Yine çok güzel. <laughs> Bir önceki bölümde de mi on dört olmuştuk ya? Şansa bak. Neyse artık yapacak bir şey yok. üç kill aldık yalnız, güzel. Sondaki killlerimiz güzeldi. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Hep birinci olacağız diye bir şey yok ya. Burası samimi bir ortam. Yani birinci olsak da olmasak da bunu sizlerle paylaşıyoruz biz. Hani ne diye böyle birinci olalım illa birinci şekilde videomuzu çekelim diye uğraşmıyoruz. Kaydımızı kapatıp da birinci olmak için uğraşmıyoruz. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.